Merhaba. Sohbetli yürüyüşleri hiç böyle maskeyle başlatacağımı düşünmezdim. Düşünemezdim, aklıma bile gelmezdi biliyor musunuz? Öyle ilginç ki hayat, her şey hepimizi nasıl şok etti değil mi? iki üç ay öncesinde. Evet, bugün yeni normalde herkes sokaklarda. Bir yirmi yaş altındaki gençlere bugün izin yok. Yani benim oğlum da evde. Onun dışında yeni normale herkes alışmış gibi. Baksanıza şu kalabalığa. İnanılır gibi değil. Evet, özledik dışarıda olmayı. Ben sohbetli yürüyüşler yapmayı özledim. Sohbetli yürüyüşleri yapamadığım için sohbetli yayınlara geçtim biliyorsunuz Instagram'da. Çok da keyif aldım. Katılımcılar da çok güzel yorumlar yaptı. Evet, aslında e, o kadar e, önemli bilgiler verdi ki, o kadar önemli farkındalıklar yarattı ki bu hepimiz için zor olan süreç ve devam da edecek olan bir süre daha bu zorluk. Ne mi yarattı? İçeride ne var? Yani e, birey olarak, insan olarak kendi kapasitemde neler var aslında? Şimdiye kadar ortaya çıkarmadığım ve bu değişen düzende belki de şimdiye kadar ortaya çıkarmadığım ve benim sahip olduğum o kapasitem içindeki özelliklerden birileri öne çıkacak. Bir şeyler daha ekleyeceğim hayat hikayeme. E, bu çok önemli. Ben hepimizin buna bir kere daha bakmasını istiyorum. Bununla birlikte şirketler, kurumlar, markalar, onlar da aynı oyun düzeniyle bu değişen dönemde farklı sonuçlar beklememeli. O yüzden kurumlar da kendi kapasitesine bakmalı ve bu değişen ihtiyaçlarda ve vizyonda neler yapabilir, başka neler katabilir, oyun planında, hizmetlerinde, ürünlerinde ne değişiklikler yapabilir, bunu bir kere çok iyi, bir kere daha irdelemeli diye düşünüyorum. Evet, dönem değişiyor, dünya değişiyor. Tarih bu dönemi nasıl yazacak bilmiyorum. Ben hepimizin bir kere daha kendine bakması, kapasitesini fark etmesi ve içeride duran ve şimdi ihtiyaç olan ne varsa bunu açığa çıkarmasını istiyorum. Çaba, çaba, çaba. Uğraş, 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 düşünme, araştırma ve yine yeniden konumlanma zamanı. Birlikte birbirimize destek olarak zorlukları kolaylaştıracağız. Şimdi daha çok ihtiyacımız var buna, ne dersiniz? Ben sohbetli yürüyüşlere başladım bugün itibariyle tekrar. Görüşmek üzere, iyi pazarlar herkese.